Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kompas videomuzda önceki videolarımızda çizdiğimiz scooter'ın sabitleme parçalarını montajlama işlemlerini yapacağız. Dosyadan bir birleşen ekle komutuna basıp diskten seç noktasına basarak parçalarımızı kayıt ettiğimiz dosyadan birinci sabitleme parçasını seçip tamam diyoruz. Ve izometrik sembolünün merkezine tıklayarak birinci parçamızı oluşturup yeşil noktaya basarak tamam diyoruz. Ondan sonra bir kere dosyadan bir birleşen komutunu basıp diskten seç noktaya tıklayıp kaydettiğimiz dosyadan ikinci boru parçamızı seçerek tamam diyoruz ve montaj kısmımıza bu parçayı getirmiş olduk. Buradan çakışma komutunu basarak koaksiyel noktasına basıp iki parça arasındaki merkezleşme noktasını ayırıyoruz. Ve yeşil noktaya basıp tamam diyoruz. Sonra çakışma noktasına basıp bu iki parçayı birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi sabitleme parçalarımız montaj olmuş halinde. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir sonraki scooter parçalarının videolarında görüşmek için hoşça kalın.